Nasıl Mansur hala da milletin dilindeyse, nasıl Beyazıt hala da milletin dilindeyse, nasıl Mevlana hala da milletin dilindeyse, bakın bunların hepsininle alakalı küfrüne fetva veriyor ham kafalılar. Münafık gönüllüler bunların küfrüne fetva veriyor bakın. Ama bırakın İslam dünyasını, bırakın Doğu'yu, Batı dahi tanıyor. Batı'da Mecnun risaleleri var. Batı'da Hallac'ın risaleleri var. Batı'da Beyazıt konuşuluyor. Batı üniversitelerinde Mesnevi Mevlana kürsüleri var. Londra Üniversitesi'nde Mevlana kürsüsü var. Bu fakir bunu bağıra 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 bu memlekette hala da bir Konya'da dahi bir Mevlana kürsüsü yok deyince Konya Üniversitesi Mevlana kürsüsü açtı daha yeni. Ondan önce Çanakkale açtı Mevlana kürsüsünü Konya'da, Çanakkale'de. Konya'dakilerden önce açtı. Ama Batı'da Londra Üniversitesi'nde, New York'ta, önemli üniversitelerde Mevlana kürsüleri var arkadaşlar. Önemli üniversitelerde Arabi kürsüleri var. Arabi. Oturmuşuz biz Anadolu'nun bağrından çıkmış bu değerleri biz kendimiz kötüleyeceğiz diye uğraşıyoruz. Kendimiz boğazını sıkacağız diye uğraşıyoruz. Devlet, yobaz kafalılar, münafık gönüllüler devletle el ele verip Kültür Bakanlığı denilen kültürsüz bakanlık el ele verip boğazını sıkacağız diye uğraşıyorlar. Evet. Londra'da Mevlana kürsüsü var Londra Üniversitesi'nde. O kürsünün başındaki profesörle tanıştım. Adamlar bir de uluslararası Mevlana kürsüsü kurmuşlar. Fikirlerini tartışıyorlar, felsefesini tartışıyorlar. Biz burada semayı yasaklayacağız diye uğraşıyoruz. Jandarması, polisi, valiliği, emniyeti alarma geçiyor. İmamlar, ondan müezzinler, müftüler alarma geçiyor. 3 tane semazen sema dönecek diye.
Biz kendi kültürümüzü kendimiz boğazını sıkıyoruz. Öldürecek yer arıyoruz biz. Allah muhafaza eylesin. Ama Batı ve Doğu. İran'da Mevlana kürsüsü var. Pakistan'da var. Evet. İran'da en büyük Mevlana araştırmacılarından birisi İran'da. Ya düşünüyor biliyor musunuz? Mevlana ile alakalı en önemli araştırmaları yapan bu Anadolu'dan önce Nicholson ya. Var mı böyle bir şey ya? İlk çeviriler Nicholson'dan ya. Ya bunu görünce insanın böyle içi parçalanıyor. İçi parçalanıyor insanın. Ama söyleyecek laf yok. Allah muhafaza eylesin.